Merhaba arkadaşlar. Bugün gameplay oynuyoruz. Abone olup link atmayı unutmayın sakın arkadaşlar.
I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight.
Orta bizim olursa iyi olur.
Would I be better if I left it all behind? 'Cause we could find a way, we could find a way.
Yazık be sana.
Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way.
Nedenini bilmiyorum ama çıkmak istemedim.
Find another place where we can just escape. We could find a way.
Herkes yanlarda pusuyor. Vay be. Kanka üzgünüm ama öcünü alacağız. Öldürüyorum kanka senin için. Git be sen de sal ya.
We can find a way. We can find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way. We can find a way. Find another place where we can just escape.
Sizi öldüreceğim var ya.
We can find a way. We can find a way.
Önce altı alalım sonrası yukarı alak. Ayıp ya. Bu çekilin size ikinci yapacağım ya.
Can find a way. Just
Seni kesim de gör.
take my hand.
Al böyle alırız işte.
We'll leave this place behind.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.